Evet arkadaşlar. Sevgili insanımın, canım eşimin, canım sevgilimin ikinci döneminin bitişi yüksek lisansta ve gerçekten büyük bir başarı elde etti. Lafı çok uzatmak istemiyorum çünkü erimesini istemiyorum tatlının. Gerçekten çok büyük bir başarı elde etti ve onunla gurur duyuyorum. Ortalaması zaten birazdan kendi de söyleyecektir. Sürpriz olsun. Efsane bir ortalaması var. Eminim daha da yükselecek ama yükselmese bile hali hazırda efsane bir ortalaması var. Onunla gurur duyuyorum. Yapacağını zaten biliyordum. Gidelim ona küçük çaplı bir sürpriz yapalım. Fikirlerini ve duyularını alalım. Son bir dönemi kaldı. Artık e, bitirme ödevi yazacak. Güzel. Tüm güzellikler onun olsun. Mumumuzu yakalım. Hadi gidelim. Tatlımız Magnolia.
O ne?
Aşkım. Seni tebrik ediyorum aşkım. Yüksek lisans başarın için.
O ne thonthon?
Yani minicik bir, sadece minicik bir jest.
Ya te teşekkür edeyim.
Başarıların ve çabaların için. Sen daha çoğunu hak ediyorsun ama elimizden gelen bu.
Teşekkür edeyim.
Gerçekten çok büyük bir başarıydı. Tebrik ederim aşkım.
Ya teşekkür edeyim.
Bütün yoğun uğraşların için ve hak ettiğinden.
Ben de inanmazsın yüksek lisans <laughs> kağıdıma bakıyorum.
<laughs>
<laughs>
O ne kağıdı?
Yüksek lisans.
Yüksek lisans.
Evet.
Ort- transkriptin ve ortalaman yazıyor sanırım.
Hepsi içinde ne tesadüf ya.
Ne tesadüf.
Evet. <laughs>
İkimiz de iyi insanız sanırım.
Evet.
<laughs> İçimize doğdu.
Kalp kalbe karşı.
Evet. Güzel dileklerde bulunup istersen mumumuzu üfleyelim aşkım.
Evet.
Daha fazla şey olmadan, erimeden.
Ee, bir dakika.
Tabii sen ortalamandan da bahset bize.
Evet, biraz onlardan, o yüzden biraz şunu da kısayım.
Evet.
Arka fonda kemanca mızraptan Kış Masalı öneriyorum arkadaşlar.
Aman aşkım.
Akustik ama. Az kalsın, az kalsın rezil oluyduk.
Biraz salladık. <laughs>
Şimdi üflemeye geçmeden önce arkadaşlar ee,
Evet.
biraz dönemden ve süreçten bahsedeceğim.
Evet lütfen bizi aydınlat.
Çünkü Moody'nin, yani Goody'nin meyve suyunda bir özetti bu. Dedim ki e, orijinalini şeyde çekeceğim evde.
Evet, bizim bir klasiğimiz bu.
Evet, ben şimdi evet.
Her dönem bitişi bir mum üfleme.
Çünkü burada bir emek var. Yani öyle öyle bitirdim öyle öyle o kadar kolay değil.
Evet.
Burada bir emek var yani.
<laughs> Evet.
Bu, bu kutlanması gereken bir şey.
Bir anmamız lazım, evet.
Aynen. Yani bitirdim.
Yani çok şatafata gerek olmasa da bir anmalıyız yani.
Ya bak mesela şu, şu mum yani şöyle bir şey olması lazım. Şimdi burada çok şey olmadan bir dur, tamam az daha dursun.
Evet. Evet, sen ortalamanı tanıtalım bize. Evet, duygu ve hislerini tabii.
Ee, ilk dönemim zordu demiştim. Çünkü alışma süreci mesela küreselleşme, uluslararası ilişkiler kuram, uluslararası ilişkilerde kuramsal tartışmalar, bilimsel araştırma yöntemleri ve yayın etiği, Sovyet sonrası Rusya. Çok şükür verdik. Ama ikinci dönem daha bir mantıkla, daha bir mentaliyetiyle girdim. Bu erimeden aşk, üflüyorum. Arkadaşlar yüksek lisans ikinci dönemim hatırına üflüyorum.
<laughs> Tebrikler. <laughs> Tebrikler.
Evet.
Hmm.
E, küresel e, ikinci dönem arkadaşlar, yani bahar dönemim siyasi tarih, Türk dış politikası, Amerika'nın küresel politikası, Afrika'da güncel sorunlar. Siyasi tarihten B A almışım. B A yani seksen beş seksen dokuz not ortalamasıyla geçmişim. Türk dış politikam arkadaşlar A A almışım.
Tebrikler.
A A doksan ile yüz arasındaki bir puan ortalamasıyla geçmişim. Amerika'nın küresel politikası B B ile geçmişim. B B yetmiş beş seksen dört not ortalaması. Afrika'da güncel sorunlar A A gene dediğim gibi doksan ila yüz ortalama arasında geçmişim. üç nokta sıfır iki olan ortalamam arkadaşlar. üç nokta nerede yazıyorum? Evet. üç nokta sıfır iki olan ortalamam arkadaşlar ilk dönem, ikinci dönem daha çok başarıya koşarak üç nokta otuz üçe çıkardım.
Tebrikler aşkım. Bu başarı değil de nedir? Saf başarı değil de nedir bu?
Evet. Aynen bu kağıtlar evet. Ee, arkadaşlar demem o ki yüksek lisans yapın mı? Evet, okumayı seviyorsanız, araştırmayı seviyorsanız, kitap okumayı seviyorsanız, bir şeyler üretmeyi seviyorsanız tabii ki yapın ama benden nazicane, nazi, nacizane bir tavsiye, e, çalışırken okumak gerçekten zor.
Naçizane. <laughs> Evet. Evet.
Çok yoğun bir program. Yani o, o işten gelişin yorgunsun, yarım saat bir saat sonra ders başlayacak. E, karnın zaten zil çalay, yemek yememişsin, su içmemişsin, zaten gözlerinden uyku akıyor. Yani yaşadığım süreci Naim Erol Aydın tamamen e, şahit.
Hmm. <laughs> Evet, gerçekten.
Zor mu?
Evet.
Zor. Ama zevkli yani üretmek.
Evet.
Ya bir de günümüzde arkadaşlar ne bileyim orada elli elli beş yaşında bir dayıyı çevir dört yıllık bir lisans mezunu. Yani okumanın bir şeyi kalmadı.
Evet. Evet, haklısın.
Yani o yüzden bir yüksek lisans yaparak yani aralarından bir sıyrılmak, derece kadememi güçlendirmek, yeşil pasaporta daha erken ulaştırmak, emek maaşımı daha kuvvetli arttırmak, emekli maaşımı arttırmak.
Allah razı olsun. Seni bir doktora da yaptırırsak çok sevinirim aşkım sana. <laughs> Sendeki bu hırsla ve azimle yapacağına inanıyorum.
Şu anlık
Şu anlık yok. Şu anlık din, bunu bitirip dinlen.
şu anlık bir bitirelim Allah'ın izniyle yani bir bir uzman Sefa Aydın olar, olalım da yani Allah nasip ederse belki de yakında bir doktor Sefa Aydın da diyebilirsiniz ama şu anlık uzman Sefa Aydın'dan bir dönemim kaldı arkadaşlar.
Evet, hak ettin. Evet. Devam edelim. Evet.
Son dönem zor bir dönem.
Tebrikler. <laughs> Evet, gerçekten.
Tez yazma dönemi. Şimdi Folligons'ta kalmaya çalışıyorum.
Evet. Şey yazacak.
Hatta şu an ee, Folligons olmazsa okul polisliği deniyorum. Deneyeceğim. Yani bir şekilde rahat yerde çalışmam lazım. Çünkü beşten sonra bana zaman kalması lazım.
Çünkü ödevi yazabilirsin.
Yani
Evet.
parasını geçtim. Para biraz parası da var ama abi bu hayatta biraz kendinize yatırım yapın.
Evet.
Yani her affedersin her boka para buluyoruz.
Evet.
Her şeye.
Evet.
Ama kendine öyle harcayın diyor. Kardeşim işte pahalı bilmem ne. Kendine orada git bin liralık yemek ye çok dersin.
Evet.
Öyle midene gidecek. Kendine bir zevk, keyif yaptın.
Evet.
Ama çok. Ya kendine yatırımda hep bir çok. Ya kardeşim biraz da kendimize yatırım yapalım.
Evet.
Yani kendimize üst baş, yemek, yiyecek, kıyafet, kültür, eğitim. Ben eğitimden yana kullandım.
Çok iyi yaptın aşkım.
Kayıt tarihim yirmi dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi üç. Yani daha bir buçuk ay var. Nasıl yapacağım, nasıl edeceğim derken bak son döneme girdim.
Evet.
Allah'ın izniyle arkadaşlar, e, cumartesi de mesela kafam rahat. İki dönemimi vermişim. Baba oradan Bolu, Bolu, Kastamonu oradan Amasra, Amasra'dan geç oradan Sinop'a, Sinop'tan Samsun, Samsun'dan Giresun.
<laughs> İnşallah.
Şey, Samsun'dan Ordu.
Sanki Trabzon'a yaklaştıkça şiven kaydı be reis.
Evet, Samsun'dan Ordu, Giresun, Trabzon, ee, Rize, Batum. Ondan sonra Trabzon'da güzel bir tatilimizi yapacağız. Bir mezarlıklar, akraba ziyaretleri derken oradaki güzel iki üç haftamızı geçirip Allah'ın izniyle dönüşümüzü sağlayacağız. Ve son döneme giriş yapacağız. Arkadaşlar okuyun, üretin, başarın. Bir şeyler yapmaya çalışın yani. Bir şeyler Dünyaya, akademiye ya da ne bileyim bir insanla bir şeyler faydalı, bir şeyler katmaya çalışın.
Evet. Hiç değilse yük olmayın insanlığın omuzlarına yani.
Medyayı takip edin. Aynen. Aynen. Hiç değilse bir yük olmayın yani. Ee, yani bir şeyler üretmeye çalışın yani.
Evet.
Bir şeyler, bir haberleri takip edin. Cahil olmayın.
Evet.
Vereceğim en büyük de şey bu. Salak olmayın, cahil olmayın.
Evet.
Parti parti şey, siyasi e, takım tutar gibi partiler tutmayın.
Partizan olmayın.
Bir şeyleri analiz edin. İnsanlar geleceğe bakın.
Evet, eleştirel düşünebilin.
Siyasete güvenmeyin.
Evet.
Yani bir şeylerin farkına varın.
Evet. Evet. Düşünmek önemli.
Düşünün yani, bir şeyleri deyin ki ya niye böyle oldu?
Evet, aynen. Allah beyin vermiş.
Yani abi beyin ver, bunu kullanmak lazım.
Bunu kullanın. Evet.
Ya yok bilmem ne bilmem yetmişlerde öyleydi de bilmem. Ya kardeşim aradan geçmiş elli sene.
Aynen.
Hastaneye gidemiyordin. E kardeşim o zaman da teknoloji yoktu. Şimdi de git hastaneye bir sıra al.
Evet. Evet. Gitmene gerek yok.
Adam sana diyor ki dört ay sonra geldi.
Oturduğun yerden. Aynen.
Aynı. Yani değişen bir şey var mı?
Seni sıraya sokuyor oturduğun yerden.
Biraz biraz bir şeylerin farkına varın yani.
Kahve iç diyor sana.
Hani bir şeyleri görün.
Evet.
Çok siyasete girmek istemiyorum ama benim bölüm biraz siyasetle ilgili.
Tabii tabii girmeyelim aşkım.
Uluslararası ilişkiler gündemi takip edin. Kimse anamızın karnından çıkmış, sütten çıkmış hakkaşık değil.
Evet. Kendini bile sorgulayacaksın.
Yani siyasete diyorum güvenmeyin.
Evet.
Avrupa'da gelişmiş ülkelerde baktığımızda iki dönemden fazla hiçbir siyasi parti kalmamış.
Evet.
Bir şeyleri görün, bir şeylerin farkına varın. Çoluğunuza, çocuğunuza bir geleceğinizi görün. Yani sizden geçmiş.
Evet.
Ya abi sizden geçmiş de abi bu çoluklara, çocuklara, gençlere yazık yani.
Evet. Evet, bize yazık.
Yani eskiden bakardım mesela bin dokuz yüz altmış yetmişlerde lise bitiren, lise bitiren kamuda bir yerdeydi.
Acı çekiyoruz. Hayallerimiz, umutlarımız.
Yani üniversite bitiren zaten profesör gözünden bakarlar.
Evet. Aynen.
E şimdi kardeşim üniversiteye bırak doktoranı, tezini yani beş o dört ortalamadan bitirsen bile kardeşim zor. Devir değişti, teknoloji çoğaldı.
Evet.
Çocuklar tabletin içine girdi. Eskiden bir sokağa çıkardık, top oynardık.
Evet.
Sohbet muhabbet, bak, konular konuları doğru.
<laughs> Evet.
Çok uzatmak istemiyorum. Yani teknolojiye çok girmeyin.
Dökülecek sevgilim.
Evet. Sizler için arkadaşlar bunu yiyeceğim. Tontonum yaptı.
Afiyetler olsun aşkım.
Hmm.
<laughs>
Evet. Magnolia gerçekten çok güzel yaptı, yemin ediyorum. Samimi söylüyorum. He evet, şeye geçmeden önce de bir hayalimiz var arkadaşlar.
Evet ya, lütfen o gerçek olsun.
Yani abi Trabzon meydanında böyle bir anladın mı? Bir Erol Aydın bir çay ocağının ismini de bulduk. Erol Aydın çay ocağı.
Evet.
Çay, kahve, tost, oralet, kuşburnu. Ne bileyim abi böyle bir serpme kahvaltı hafiften kuymak.
Evet. Cupcake yaparım ben.
Aynen cupcake yaparız.
Magnolia yaparım.
Çayın yanına bir ikram.
Evet.
Böyle şeyler yaparız.
Un kurabiyesi yaparım.
Ungur abi yani. Şimdi bu dışarıdan normalde seksen doksan lira. Kardeşim gençler gelsin, gelin kardeşim yirmi lira.
Evet inşallah. Verebilir miyiz o kadar?
Ben pa maddi maddi şey gütmeyeceğim ben.
Ama işte evet. Ama işte nasıl gitmeyeceğiz be reis? Aşkım hayatında tu, şey Tufan'ın Magnolia'sı mı benim Magnolia'm?
Bu abim.
Tamam. Kılıçoğlu Magnolia mı bu Magnolia?
Bu.
Değil mi?
Net.
Değil mi aşkım? Yapıyor işini bu sporu.
Yapıyor.
<laughs>
Allah razı olsun işimden.
Teşekkürler.
Çok badireler atlattık.
Ama senden de aşkım.
Çok detaylara girmek istemiyorum ama insanlar da dışarıdan gördüğü gibi bazen fark ediyor. Ya kardeşim ben evimin içinde olan bir şey dışarıya yansıtmam.
Tabii ki de biz... Aynen. Aynen. Yansıtmak zorunda değil.
Ama bir şeylerin de farkına da varın yani.
Aynen. Birazcık düşünün yani.
Düşünün ya.
Biz kimseye yük olmuyorsak.
Biz aylarca götümüzden nefes aldık ama dışarıya baktığımız zaman ooo iki tane mi ama zengin mi?
Evet.
Öyle olma işte.
Evet.
Ben asgari ücret bile cebime kalmaydı.
Evet.
Ben aylarca kredi kartından döndüm. Kimsenin bundan haberi yok.
Evet. Nakit paramız yoktu da.
Para yoktu.
<laughs> Nakit paramız yoktu aşkım.
Eksi eksi de gene. Maaşa da eksi eksi de harcamalar gene eksi.
<laughs> Evet.
Şöyle bir nasıl bir tekerlek bir bataklıkta böyle patinaj çeker. Biz aylarda böyle çektik.
Evet.
Ve faiz ödediğimiz para da cabası.
Evet.
Ya bırakın bizi kardeşim yani. Bizi yemeyin sırtlan yani. Bizi yemekten vazgeçin. Sırtlanlıktan vazgeçin. Sırtlanlara buradan sesleniyorum. Baba sizin gezdiğiniz yolları ben çoktan öyle elli defa tur attım da döndüm yani.
<laughs>
Haberiniz olsun. Yani bize yemez yani. İyi niyetimizi de suistimal etmeyin.
Evet. Zaten biz kimseden bir şey es- esirgemiyoruz.
Çakallık yapmayın.
Ya kimseden bir şey esirgediğimiz yok.
Yani kardeşim yok. Olsa da versek yok. Ben evimin eşyasını yapmamışım. Şu an ben normal bir eşya yapsam yani şu an hepsi ikinci el.
Evet.
Kardeşim minimum bir milyon lira.
Evet.
Ben evime almaya geçtim. Ben şu an bir milyon lira ben çıkınca ev dizeceğim. Çünkü hepsi ikinci el.
Evet.
Çünkü öyle öyle konuştuk.
Evet.
Çıkınca yapacağız diye. Şimdi daha kardeşim ben de götümü toparlayamayayım.
Evet.
Ben bir milyon para lazım.
Evet.
Bugün iki tane buzdolabı, çamaşır makinesi al. iki üç parça iki yüz bin lira.
Evet.
iki üç parçası ha. Ben geri kalan nasıl alacağım?
Evet.
Öyle eskisi gibi değil. Ekonomi devir değişti. Ekonomi çok kötü.
Evet. Sadece makine, çamaşır makinesi de olmuyor Köngs. Kurutma makinesi var.
Bir sürüsü var.
Bilmem cartı var, curtu var. Eskisi gibi de değil ha.
Eskisi gibi değil ama hepsi ikinci. Şu gördüğün her şey ikinci.
Yani evet.
Eskisi gibi değil.
Evet.
Maaşlar eridi. on sene önce bir memur maaşı alıyordu otuz beş kırk tane çeyrek. Şimdi alıyor arkadaşlar sekiz tane çeyrek. Şimdi kırk çeyrek nerede?
Evet.
sekiz çeyrek nerede? Benim sana soruyorum otuz iki çeyreğim nerede? otuz iki çeyrek enflasyonunu aldı götürdü.
Nerede?
Ya bir şeylerin farkına varın yani.
Bizim hakkımız.
Oo şu kadar ol. Kardeşim alım gücü var mı? Güç var mı?
Evet.
O gücü var mı yani?
Evet.
Diyelim sana ben adam on sene önce üç bin lira maaş alıyordu. kırk çeyrek. Bugün alıyor altmış bin lira sekiz çeyrek. E nereden nereye? Yani gördün mü? O zamanki alım gücüne ben bakarım. E senin aldığın para kardeşim içi boş koftiden bir para. Öyle eskisi gibi değil. Keşke on sene önce olsaydı. Bizim bir akraba var asgari ücretle ne vardı? İkiden de uşak bakaydı. Şimdi asgari ücretle ev almayı bırak, kirasını ödese Allah bereket versin.
Evet.
Çok uzatmıyorum arkadaşlar. Yüksek lisansa devam. Biraz daha hayat konularına girdim. Ben açıklamayı yapacağım. Arıyor ben suçsuzum diyorum da kimse beni duymuyor. Biraz önden gitmişim.
<laughs> Evet.
<laughs>
Kapatayım mı?
Kapat.
Seni seviyorum.
Saygılar arkadaşlar.
Saygılar, selamlar. Biz iki tatlı çay kaşığı alalım. Konuşamadım. Tatlı kaşığı alalım ve tatlımızı yiyelim.
Evet ben alayım geleyim.
Ya. Teşekkürler aşkım.
<laughs>
<laughs>